Ahmet Avni Konuk'un Rast Kâr ı Nâtık'ın yüz dokuzuncu makamı Acem Aşiran'ı analiz etmeye çalışacağız bugün. Fa, la, sol, sol, fa, mi, fa, sol, mi, fa, re, mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, fa, fa, do, re, mi, fa, sol, la, si, la, sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi, fa. Fa, la, sol, sol, fa, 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 mi, mi, re, re, do, do, re, do, do, si, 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 la, la, si, do, si, re, do, si, la, sol, do, si, la, sol, fa, sol, si, la, sol, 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 fa, mi, fa, sol, mi, fa. Bir acem oldu aşira. Şimdi neden güfteli okudum biliyor musunuz?
Evet.
Bir acem oldu derken acem oluyor hakikaten. Bir acem oldu dese mesela oluyor yani acem.
Evet. Evet.
Ama sonraki güfte tabii olmuyor ama olsun, orada ne yapıyor? Fa, la, sol, sol, fa, mi, fa, sol, mi, fa. Acem'den başlıyor. Acem'e cümle geliyor. Şurada değil mi? Bakın.
Evet.
Fa, ra, ti, ra, ri, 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 ram. Acem işte bu.
Evet.
Sonra re, mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re. Arabezgi okulu buna Nevada Buselik diyor. Ben Acemli Neva diyorum. Neva o çünkü.
Nihavent.
Acemli ama Neva.
Hmm.
Fa, fa, do, re, mi, fa, sol, la çıkışı Arabezgi okulu çargah üzerinde çargah beşlisi diyor.
Değil mi o?
Do, re, mi, fa, sol, la'ya. Halbuki burada Acem'den çargaha atlayıp muhayyere Acemli çıkıyor. Yani muhayyere çıkıyor ezgi. Ama nereye gelecek? Amaç ne? La, si, la, sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi, fa. Sümbüleyi alıp Acem'e gelecek. Amaç bu zaten.
Evet.
Acem'e gelmek.
Evet.
Neden? Acem aşırının Acem bölümünü göstermek için. Peki burada Rast perde düzenine göre nasıl bir durum söz konusu diye düşünürsek, ben bu e, si bemol beş komanın hep Kürdi olduğunu öğrenmiştim. Ama Kantemir'i okuduktan sonra Kantemir Edvarı'nı, bunun Nihavent perdesi olduğunu, Tamburi Artin Edvarı da aynı şekilde Nihavent olduğunu belirtirler. Ve şöyle bir durum var burada. Segah kalktığı zaman, bir nihavent geldiği zaman nihavent perde düzeni geliyor gibi düşünülür.
Evet.
Ama nihavent olması için rasta karar etmesi gerekir. Öyle değil mi?
Evet.
Burada şunu unutmamak lazım. Bu perde, bu perde gelenekte nihavent perdesiydi. Dügahta kararı Kürdi perdesiydi. Rasta kararı nihavent perdesiydi. Peki e, bu perde geldiği zaman yukarıda eviç mi olur, acem mi olur? Acem olur her zaman. Yani bu nihavent perdesi geldiğinde burada acem. Genellikle nihavent olduğunda bu mide de beş komalık bemol getiriyorlar. Bayati, eski bayati denen perdeyi getiriyorlar. Bugün Nimisar deniyor o perdeye.
Evet.
Şimdi ondan dolayı ben şöyle bir perde düzeni anlayışı düşündüm. Ee, Muhayyer'den Gerdaniye, Acem, Hüseyin'i, Neva'yı alan yapı aslında eskiden nihavent olarak tanımlandığı için ben bu perde düzeni nihavendi e, kebir perde düzeni olarak düşündüm. Yani rast üzerinde bir nihavent, neva üzerinde bir nihavent varsa bu perde düzeni nihavendi kebirdir dedim.
Doğru.
Bunun üzerinde hangi perdeyi kullanıyor? Sümbüleyi kullanıyor burada bakın. Sümbüleyi kullanıyor. E neden sümbüleyi kullanıyor? Aşağıda nihavendi kullandığı için. Yani halk müzikçiler bu hatayı çok yapıyorlar. Burada bu perde kullanılıyorsa yukarıda da bu perde Kürdi gidir gibi bir yanılgıya düşüyorlar. Halbuki bu perde sümbüle perdesidir. Yani burada aceme gelen ve duran name sümbüleli bir acemdir artık. Fa, la, sol, sol, fa, mi, fa, sol, mi, fa. Burada sümbüle yok. Ama acem. Re, mi, fa, mi, mi, re, re, do, re. Acemli neva. Fa, fa, do, re, mi, fa, sol, la, la, si, la, sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, fa, do, mi, fa. Yine acemden acem. Acemde başlayan ve aceme gelen bir name var bakın burada. Ama sümbüleli.
Hocam, hocam bir şey soracağım. İkinci ölçüde Acemli Neva dediniz. Halbuki o Nihavent söylediğinize göre Nihavent değil mi hocam? Nihavent namesi.
Şimdi çok güzel bir soru bu. Ben bunu demin kafa karıştırmamak için söylemeyecektim hocam ama şimdi siz sorunca söyleyeceğim. Acemli, şimdi şöyle diyelim. Şurada muhayyer var değil mi şurada?
Evet.
Ve şuraya nevaya düşüyor değil mi?
Evet.
Şimdi bazı nameler acemden nevaya gelir. Bazı nameler muhayyerden nevaya gelir. Yani şunu söylemek istiyorum. Eğer, eğer nameler e, şimdi bir merkez perde alınıyor bakın. Kutup perde alınıyor. Burada neva alınmış. Bu kutup alındıktan sonra muhayyeri atıp sümbüleyi verse, tekrar muhayyeri verse, orada muhayyeri de kutup almaya başlasa, mesela geçen e, çalışmada bir e, makam bakmıştık. Şimdi hemen bakın şimdi.
Evet.
Yani name, namenin nasıl değiştiğini anlatmak için söylüyorum.
Evet.
Re, mi, fa, mi, mi, re, re, do, re.
Evet.
Fa, fa, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la, la, sol, si, la, sol, fa, mi, fa, fa, mi, re. Şimdi burada üçüncü ölçüdeki name neva üzerinde neva, nihavent işitilmeye başlıyor.
Hocam bir daha söyle.
Yani ne demek istiyorum? Öz,
Anlaşılmadı o. Bir daha söyler misiniz? Üçüncü.
özel bir şey söylüyorum hocam. Özel bir şey söylüyorum.
Hmm. Hmm.
Şimdi e, Arel Ezgi Okulu'nun yanlışı şu oldu. Neva üzerinde buselik dedi bu nameye.
Evet.
Ve tek bir düşünceye bizi sevk ediyor bu. Sadece neva üzerinde buselik var gibi. Aslında yok da buselik.
Evet.
Kalıplardan dolayı, T B T kalıbından dolayı bizi buselik düşündürtmek istediler.
Evet.
Fakat bu name zaman zaman acemli neva, zaman zaman muhayyerden özellikle geldiğinde nihavent hissedilen bir namedir. Ama neye göre? Bir nameyi anlamak için ondan önce olan kullanılan nameleri görmek gerekir. Şimdi bakın.
Evet.
Re, mi, fa, mi, mi, re, re, do, re de, diye girdi.
Evet.
Şimdi burada nihavent hissetmiyorum ben daha. Burada bir neva hissediyorum.
Ha, burada he, Acemli neva diyorsunuz bu.
Acemli neva hissediyorum burada.
Doğru. Evet. İkinci satırda biraz daha
Evet, şimdi burada burada ee, ikinci ölçüde acemden muhayyere bir yürüyüş söz konusu.
ikinci ölçüde pardon.
Ne demek istiyorum? Bir namenin kendisinin ne olduğunu kendinden sonra kendinden sonraki nameler belirleme durumu söz konusu oluyor.
Anladım. Doğru.
Şimdi burada öyle bir kullanım var ki re, mi, fa, mi, mi, re, re, do, re dedi.
Evet.
Fa, fa, sol, fa, fa, mi, fa, sol, la.
Evet. Burada biraz hissedildi.
La, sol, si bemol, la, sol, fa, mi, fa, mi, re dedi.
Evet.
Re, re, do, do, si, si, la, si, do, re. Name bize ne dedi? Name bize diyor ki neva üzerinde öyle cümleler kurdum ki acemli neva da kurdum, nihavent de kurdum. Burada acemli neva kurdum.
Evet.
Burada da nihavent kurdum. Ama burada nihavent kurduğumu buradaki acemden muhayyere giden name de perçinliyor.
Evet. Perçinledi diyor. Aynen doğru diyorsunuz hocam.
Şimdi bir de dügaha Hicaz denen aslında bana göre araban nameleri aslında bunlar. Fakat Hicaz biliyor herkes. Hicaz diyelim bunlara. Hicaz yapıp Neva'ya gelince benim Neva üzerine nihavent yaptığımı, yani Sultaniyegah girdiğimi perçinliyor bu nameler.
Evet.
Eğer ben buradaki perdeleri şöyle kullansaydım, re, mi, fa, mi, mi, re, re, do, re, re, do, do, si, si, do, re deseydim, yani çargaha çevirseydim, segahtan tekrar neva yapsaydım, neva duyulmaya başlanmaya devam edecekti.
Evet, evet, evet.
Ama ama ben bu nameyi yaptıktan sonra çargah ve segahı kullanmam zıt bir şey, ters bir şey.
Anladım hocam.
Anlatabiliyor muyum?
Anladım. Şimdi daha iyi anladım. Çok teşekkürler. Sağ olun. Doğru.
Yani şimdi hocam şimdi tekrar ana nameye dönersek,
Evet.
şimdi şu name olmasaydı, şu ilk ölçü re, mi, fa, mi, mi, re, re, do, re, aynı name bakın.
Aynısını almış zaten. Aynısını almış.
Değil mi?
Evet.
<laughs> Ama bunun tek başına kullanılması başka bir şey ifade ediyor.
Anladım.
Önünde bunun kullanılmasıyla başka bir şey ifade ediyor. Ve bu nameden sonra bunun gelmesi ve bunun gelmesiyle başka bir şey ifade ediyor.
Evet.
Bakın şimdi.
Evet.
Eğer re, mi, fa, fa, mi, mi, re, re, do, re, fa, mi, fa, mi, fa, sol, la deseydik demek ki gibi
Şimdi nihavet oldu. <laughs> Tamam.
la, sol, fa, mi, re, si, la, sol, fa, mi, re, do, re deseydim nevada nehavent olacaktı ama ben buna Sultaniyegah'ın girişi diyecektim.
Tam, tam nihavet. Evet.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel hocam. Yani ya ben bir tek şunu şey yapmıyorum. Şimdi Neva'da nihavet. Hani bazı şeyleri anlamıyorum, sonra sizinle konuştuğumuz zaman aynı o nota isimleri gibi frekansları, bütün özellikleri aynı olan notaların niye adları farklı olduğunu bundan önceki derslerimizde siz çok güzel bir örnekle belirtmiştiniz ya ve ben de ikna olmuştum. Şimdi e, burada Neva'da nihavent değil bana göre. Yani bir, bu bir hakikaten nihavent ama ahengi değişik bir nihavent.
Tabii.
Yani niye nihavent? Neva'da? Ya, ha bulunduğumuz ses ahenginde Neva'da nihavent diyebilirsiniz. Ama tek başına bunu çalar dinlerseniz bu bir nihavent ezgisi. Ahengini sorarsanız eğer kızda çalıyor, kız kız da Neva'da nihavent yapmışsanız yerinde nihavent yapmışsınız derim size.
Aynen. Aynen.
Ama ben bunu tek başına dinlesem ha yerinde nihavent yapıyor derim. Yani Neva'da nihavent Biraz
Çok güzel. Şahane bir tespit bu. Bu çok güzel bir tespit.
evet.
Yaptığınız tespit çok güzel bir tespit. Şimdi burada şunu, şu, şu çok önemli. Şimdi Türk müziğinde şed makam var mı yok mu konusu çok tartışılıyor. Bunu Kantemir de bin yedi yüzlü Edvar'ında yazmış.
Evet.
Demiş ki mesela yakın zamanda rahmetli Cünüçen Bey dedi ki şed makam yoktur, şed icra vardır dedi. Cünüçen Bey.
Evet.
Kantemir üç yüz sene önce e, bir ana namenin dört ses aşağıdan çalınmasına şed demiş. E, mesela burada ben muhayyerden bu nevaya gelen namenin nihavent olduğunu neye göre söylüyorum biliyor musunuz? Nasır Dede'ye göre söylüyorum. Çünkü Nasır Dede böyle yazıyor. Fakat şu var. Şu var. Şimdi sorular gelecek sizde biliyorum. Ee, şu var. Ben de şöyle düşündüm. Nihavent sadece yerinde olabiliyorsa başka bir perdede olan nihavent nihavent olmuyordur. O zaman ne oluyordur? Bu makama dede ne dedi? Dede bunu ne diye var etti? Bunu biliyorlardı. Yani yerinde nihaventten başka neva üzerinde yapılan nihavendin başka bir makam tınısı olduğunu bildiği için Sultaniyegah verdi dedi efendim.
Hocam ya o onun orada nihavent yapıp karara gelirken Hicazlı geliyor. Onun seyri çok acayip. Ama orası biz ana makamlarla uğraşıyoruz ya hocam.
Ama
Ana makam.
ama hepsi Hicazlı gelmiyor ama.
Evet. Bir de şu var.
O
Demin ne, ne dediniz? Dört ses üzerindekilerine şet dediniz değil mi? Bu, bu kelimeden, bu cümleden Kantemir diyor tamam.
Kantemir diyor.
Buradan da şunu ben size söyleyeyim. Keşke ney perdelerini siz e, e, hiç incelediniz mi hocam? Şimdi normal yerinde nihavent çaldığınızda eğer bir devre daha tiz üflediğinizde yine aynı parmaklara, yine aynı perdelere basarak nevada nihavent yapıyorsunuz. Seslerini çıkarıyorsunuz. Yani yaptığınız sadece e, devrini yükseltmek. Parmaklar yine.
Süper.
Yani neyi kadar enteresan ki hoca.
Şimdi bence şimdi yine tarihi bir tespit yapıyorsunuz. Yine bir tarihi tespit yapıyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Çünkü Nasır Dede bunu ne üzerinden anlattı?
Evet. Ve ne çok kıymetli.
Bu çok kıymetli.
Şimdi ben bazen yapıyorum. Aa burada bu oluyor, makamda bu. Aynı sesler.
Almış oraya koymuş ama perde aynı perde yine. Yani bunu neyzenler daha iyi algılayabiliyor. Çünkü
Zaten ben hep aynı şeyi söylüyorum. Beni bir gün anlarlarsa diyorum, beni en kolay neyzenler anlar diyorum ve bana en hızlı dönüşümü neyzenler yapıyor.
siz, siz
Vallahi bak.
evet, evet.
Yani neden biliyor musunuz? Çünkü neyzenler e, bunu üflediği sazı beyniyle yapmak zorunda. Çünkü çünkü kendini üflüyor. Ve
Hocam o kadar doğru söylüyorsunuz ki bak. Bir sesi eğer içinizde hissetmezseniz, mesela ben solfej yapıyorum değil mi hocam? Solfej yaptığımda çıkardığım sesin bozuk olduğunu biliyorum ama. Yani çıkardığım ses doğru demiyorum. Onun için solfej yapmak istemiyorum. Biliyorum. Ama ben e, neyi aldığımda bu sefer o bir protez benim için. E, bir protez takıyorum dudağıma. Beynimde eğer o ses oluşmamışsa o çıkmıyor, çıkmaz, çıkamaz. Yani bütün mesele üfleyişte değil, üfleyişi ayarlayamazsınız ki. Yani tarifi yok bunun, şöyle üfle böyle üfle diyemezsiniz. Tambura dersiniz, şuraya bas, şöyle mızrabı vur, basar oraya da mızrabı vurur, o frekans alır ama ne öyle değil hocam. Ne çok farklı bir alet.
ne müthiş bir enstrüman.
Neyzenler bunu daha iyi açıklamışlar. O aklıma bunun için kestim, bunu söylemek zorunda kaldım.
Kim? Neyi?
Hani siz dediniz ya dört sese şet demiş. O tam da dört sese tekabül eder. Yani bir aslında tabii her devirlerde dört sese te- tekabül etmez ama e, ikinci devirle üçüncü devir arasında parmak hareketleri dört sese tekabül ediyor. Yani şimdi siz üflüyorsunuz sol, devri aynı parmak üzerinde dev, devrini değiştirdiğiniz zaman neva üflüyorsun. Sol arası dört ses zaten.
Şahane.
Değil mi hocam?
Şahane bir şey.
Ha. Evet.
Şahane bir şey. Bence e, Nasır Dede bu algıyı çok iyi bildiği için tanımlarını da buna göre yaptı. Muhayyerden bu tip gelen namelere nihavent dedi.
Aynen. Aynen. Şimdi bak hocam hani
Ve biçli gelene de abi
siz diyorsunuz ya hani muhayyerden nevaya geliyor.
pençgeha, pençgeha asıl oluyor.
Pencige asıl ha. Pencige asıl. Şimdi nasıl göstereyim ben size?
Anlıyorum ben. Aynı rast üzerindeki perdeyi neva üzerinde yapmış oluyor.
Aynı, aynı. Şimdi bir, bir devir yükselttiğimde aynı perdeleri yapıyorum.
Dügah R oluyor. Şey muhayyer R oluyor zaten üstte.
Aynen.
Ha, geliyorum Rasta neva oluyor. Benim, benim perdelerim aynı ama.
Neva oluyor.
Yani perde değişmiyor size.
Tabii. Adam adam zaten bundan dolayı pençgah ve nihavent dedi bunlara. Büyük bir ihtimal.
Evet, evet, evet.
Ve bu kıymetli.
Evet.
Devam edeyim mi?
Buyurun tabii ki. Kusura bakmayın.
Şimdi burada burada Acem'den başlayıp Acem'e gelişi, sonra Acemli neva alışı, sonra bakın bu Acem namesinden çargaha indikten sonra yukarıda Sümbüleye inişi. Bakın bunlar Acem, Acem makamı nameleridir aslında bunlar hep. Fa, fa, do, re, mi, fa, sol, la, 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 sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, fa, do, mi, fa.
Evet.
Tipik bir Acem'dir bu cümle.
Çok. Tabii ki.
Değil mi?
Evet, evet.
Bazı Acemler üzerinde, e, Acem üzerinde nikriz dediğimiz yapıları da yapar. Sürpriz geçki gibi. Fa, la, sol, sol, fa, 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 mi, mi, re, re, do, do, re, do, si, si, la, la, si, do. La'ya gelse sanki Acem Kürdi gibi olacak. Do, re, do, si, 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 la, la, si, do'ya yine merkez almış.
Evet.
Si, re. Çünkü neden devam ediyor? Aşağı inecek bakın. Si, re, do, si, la, sol, do, si, la, sol, fa, sol, si, la, sol, sol, fa, fa, mi, na, sol, la, sol, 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 fa, mi, fa, sol, mi, fa.
Evet. Bir de şu var hocam bakın. Ee, fa, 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 mi, re, do, si, la, la, sol, fa, fa. Buna çok dikkat etmişler eserlerde de. Yani kutupları mesela çargah burada da öyle. Çargaha çekiyor. Ondan sonra ne? Fa, mi, re, do, si, la, la, sol, fa, fa. Hep ar
Tabii. Şimdi neden o biliyor musunuz?
hep armoni hocam.
Acem,
Evet.
hocam o çünkü Acem merkez ya zaten başta kurduğu merkez Acem.
Evet.
Sonra çargaha kurdu.
Evet.
Ya şunu söylemiştik hep daha önceki şeylerde de. Bunu Kantemir çözmüş zaten. Makamları kolay algılamak için illa bir aralık mantığıyla düşünmek gerekiyorsa üçlüleri düşünmek lazım.
Evet.
Fa,
Evet.
fa, sol, la, sol, fa,
Evet. Evet.
la, si, la, sol, fa, mi, re, mi, fa. Bakın re, mi, fa dedim.
Evet. Ben de bunu söylüyorum.
Fa, mi, re, do. Neden do'ya indi? Çünkü do'nun arasında do, si, la, kürdi var, la, sol, fa. Üçlü var yine çünkü.
Üçlü var. Evet hocam.
Yani mantığı dörtlü beşliden çok mantığı Dörtlü beşliden çok üçlü üzerine kurmak lazım.
Çok önemli bu. Üçlü.
Yani cümleleri insanlar amatör olabilirler, az biliyor olabilirler. Ama bir sentezle, bakın şimdi. Fa, la, sol, sol, fa, mi, fa, sol, mi, fa, la, sol, fa, üçlü.
Evet. Mi, fa, sol, üçlü.
Re, fa, mi, re, üçlü, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, do, re, üçlü.
Üçlü, evet.
Fa, do, re, mi, fa, sol, la. Sadece burada dörtlüyü attı aşağıda.
Üçlü, üçlü.
Ama yukarıda yine üçlü işledi. La, si, la, sol, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, mi, fa. Bakın yine üçlüye gelip aceme geldi. Şimdi bir tek dörtlü olarak şunu attı aşağı.
Ama o istasyon için hocam fa, do.
Diğerlerinin hepsi üçlü.
O da istasyon olduğu için. Fa da o istasyon.
Tabii. Ama neyin istasyonu?
Evet, do. Evet.
Neyin istasyonu? Yani köprü ne burada? Acem'den sonra köprü, çargah, çargahtan sonra dügah, dügahtan sonra.
Dü, dügah. Dügah tabii. Tabii. Yani dügaha gelebilmek için evet.
Ondan bu kurgular çok güzel. Zaten bunları hocam çok güzel sentezlediği için name de çok güzel akıyor.
Çok tabii.
Ray ram ta ra ra ri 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 ram.
Evet, evet, evet.
Tay ri tay ra ra ri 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 ram. Ta ra ri ri ra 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 ti ra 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 ri ram. Tay ray ra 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 da da ram ta ra ti ri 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 ra. Çok güzel.
Çok güzel, evet.
Ray ray tay ray si re do si la sol la de la sol fa do si la sol sol fa fa mi sol sol fa mi fa sol fa. Yani şu değil acem aşıran. Acem aşıran, acem aşıran üzerinde çargah dizisi aralezgideki gibi beşliye dörtlü değil.
Kesinlikle, kesinlikle bu hocam. Kesinlikle. Tabii ki. Çok güzelmiş. Evet.
Bununla bitirmiş olalım, özetlemiş olalım.
Evet.